Arkadaşlar öncelikle merhaba. Şimdi şöyle, bazı arkadaşlar özellikle bu Cubase ile ilgili sıkıntılar yaşadılar. Onunla alakalı da ufak bir video çekeceğim. Bazı fotoğraflar da koyacağım altına. Yine de şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Globalde bakın MIDI kanallarımız şu şekilde. Buradan da yürüyebilirsiniz. Bunların fotoğraflarını bırakacağım aynı şekilde. Bin diye devam ediyorum. Bunlar görünüyor. Dediğim gibi fotoğrafları da var. Bu ayarlar bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi 5 tane kanalımız genel kontrolde. Kullanacağımız ritmi şuradan seçiyoruz. Ben şu ritme antidepresana bir şeyler yazmışım. Önümdeki ekranda da Cubase'de onu attım. Şimdi bunu ne yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi ritmin içerisinde record'dan giriyoruz. Ondan sonra bildiğiniz edit. Şuradan menü tuşundan menüye bastıktan sonra gelen ekranda bakın import export var. Zaten bütün işleri buradan yürütüyoruz. Şimdi bu ritmi çıkış alacağımız için, yani karşı tarafta çalışacağımız için export diyoruz. Burada istediğimiz varyasyon ve CV1'i seçiyoruz. Yapmamız gereken bu. Ama total olarak seçmek istersek bilginiz olsun. Shift'e basılı tutarak, şuradaki shift'e basılı tutarak execute yani onaylama tuşuna bastığınızda şu anda ekranımdaki gibi bir duruma atacak sizi. Yani bu ritmin içerisinde neler varsa bakın ben intro birini yazmışım, bu ritmin burada görünür. Yan tarafında varyasyon 1, varyasyon 4'e kadar pek şarkı aktığı için herhangi bir intro 2 atak gibi şeylerle uğraşmadım. Sıfırdan yazmıştım. Burada bakın yazılı bölümleri var. Zaten şuralarda onların alanları, SYS X dataları da aşağıda. Bu zaten otomatik olarak Korg tarafından gönderiliyor. Burada yapılması gereken olay da şu. Şunu da size sıfırdan kapatayım Cubase'de. Ondan bir tık uzun olacak ama kapatalım. Don't save diyelim. Şimdi Cubase'i açıyoruz burada. Cubase geldiğinde kendimize bir tane boş menü alacağız. Yukarıda açıktı galiba, ondan kapatmadı. Evet. Onu da kapatayım, tam temiz olsun. Pardon arkadaşlar. Şimdi tamam. Tekrar Cubase'i işaretliyorum. Cubase açılsın. Ben 12 Pro kullanıyorum. Bu çok önemli değil ama 5'te bazı olaylar yaşadım. Sıkıntılar, bunda hiçbir problem yaşamıyorum. Boş bir ekrana aldıktan sonra. Şimdi biz burada elimizde aldık bu antidepresanı. File. Buradan import diyoruz öncelikle. Import'tan MIDI file. MIDI file'ı seçtik. Yeni bir şey oluşturma, bunun üzerinde devam edelim. Antidepresanın işte gördüğünüz gibi bakın intro 4'ünü mesela tek başına çalışmak istersen bunları tek tek seçebilirim. Totalinde çalışacaksan da bu ritim total almışım. Tıklıyorum. Ondan sonra aç diyorum buradan. Şimdi karşıma otomatik olarak bu ekrana attı. Şimdi tıklarsanız herhangi bir tanesine sıralamasını göstereceğim. Burası çok önemli. 9 numara bas kanalı, 10 numara davul, 11 perküsyon. Buradaki yazılanlara bakmayın. Sopran, saksı, marimba. Burada da AC'ler başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5. En sonunda 6 X data. Şimdi burada olay şu. Şuna çok dikkat edin. All MIDI inputs olarak kalacak kanallarda. Bu Microsoft olarak geldiğinde dün bir kardeşimizin bahsettiği gibi bütün sesler karışık kuruşuk gelecektir. Microsoft'un kendi üstündeki genel MIDI seslerini seçtiği için. Burada yapılması gereken olay şu. Siz buradan ritminizi açacaksınız. Varyasyonlarda değişik kitler kullandıysanız o varyasyonun üzerinde kalmanızı tavsiye ederim. Aynı kitlerle yazmanızı da tavsiye ederim. Hem sound'un karışmaması açısından. Aynı kitlerle yazdıysanız sorun yok. Buradan gelip bunu her birini PA4X yapacaksınız arkadaşlar. Bir kere mahsus. Sonra uğraşmanıza gerek kalmayacak buna. Bakın görüyor musunuz? Tıklıyorum. Şurası PA4X bir sound olacak. Zaten PA4X'in MIDI Windows kullanıyorsanız, ben şu anda Windows kullanıyorum. MIDI driver'ını yüklemeniz gerekiyor. Bu MIDI driver'ı yüklediğinizde PA4X'te MIDI klavye olarak görüyor. Olay bu kadar basit. Şimdi ben burada ofisteyim. Ses kartı kullanmıyorum. Hala devam ediyorum aynısına bakın. Bunları toplu olarak da seçebilirsiniz. Ben eski kafa tek tek gittim. Hızlı bir şekilde bitirelim şurayı. Şunu da düzelttik mi? Hepsi PA1X sound'da şu an. Az evvel katır kutur gelen sesler, eğer ses kartı kullanıyorsanız, özür dilerim, PA4X'ten çıkış alıp ses kartına girdiniz, hoparlör ya da kulaklık neyle dinliyorsanız oradan gelir. Benim gibi ofiste çalışıyorsanız hemen şuraya bir tane kulaklık takın. Burada start'a bastığınız andan itibaren bu ritmi bu şekilde görecek. Düzenlemelerle ilgili de hemen ufak bir şey göstermeye çalışayım. Şimdi mesela örnek veriyorum, davul yazmışız buraya. Intro 1 üzerinden gidelim mesela. Şurası bakın intro 1. Ekranı düzgün tutayım. Bu arada ekranla ikisine bakıyorum aynı anda. Hatalarım olur, kusura bakmayın. Şimdi bakın şurası intro 1 bölümü olduğu için ben orayı işaretledim. Buranın alanında çalışacağım. Mesela tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman beni buraya atacak. Bakın davulları bu şekilde yazmışım. Ondan sonra ufak tefek değişiklikleri burada yapabilirsiniz. Bununla ilgili çok basit bir şey söyleyeyim. Mesela şuradaki C0 standart bir kick kullandığım için burada kick. Ama mesela örnek veriyorum. Bazen bilirsiniz bunları fa diyezde, buradaki mi bemolde, ondan sonra la bemolde yazan işte değişik abilerimiz, ustalarımız var. Kitlerini o şekilde dizmişler. Eğer iki tane klavye yan yanaysa ya da biliyorsanız kitlerin durumunu, mesela burada kick olduğunu düşünürseniz, mesela şunu sol baz alalım. Şuradaki mor gördüğünüz bunlar crash'ler, yukarıdaki crash'ler ince ince vuran arkadaşlar. Bunların mesela kick olduğunu düşünün. Bunların hepsini total olarak şu şekilde seçip, gördünüz mü arkadaşlar, siyah oldu. Bunu buradan aşağı C0'a sürüklerseniz buradaki kick bölümüne, yani normalde burası örnek veriyorum, burada crash olarak geliyor, hi-hat olarak geliyor, tumba olarak geliyor. Bunların hepsini direkt bu şekilde çekip kick'e oturtabilirsiniz. Bu da başka bir setten kendi setinize ritim alırken inanılmaz kolaylık sağlar. Ekstra kitleri almamanızı sağlar. Buradaki editleri düzenledik. Kafamıza göre konuşuyorum. Bitirdik her şeyimizi. Setimizi bitirdik. Şarkımıza gereken müdahaleleri yaptık. İşimiz bitti. Ne yapacağız? Arkadaşlar buradan yukarıdan file, tekrar bu kez export'a geleceğiz. Export. Export'tan çok özür dilerim.
Export'tan MIDI file diyeceğiz. MIDI file'dan tekrar buradan bir şey seçip, dediğim gibi buradan MIDI file'ı seçtikten sonra bakın burada o MID olarak uzantı şeklinde atacak. Onu da göstereyim size. Buraya bakın, dikkat ederseniz MIDI file olarak atacak. Biz bunu masa üstüne şöyle örnek olarak koyalım. İki tane de böyle basit işlem yapalım. KKK gibi. Ondan sonra kaydet diyeceğim. Şimdi burada kaydettikten sonra sıfır, şu kısma çok dikkat edin. Sıfır kısmı klikli olsun arkadaşlar. Biraz geri alayım ekran görünsün. Sıfır kısmı mutlaka klikli olsun. Okey deyin. Olay bitti. Bunu dışarıya attı. Şimdi burada yapılması gereken işlemi de söyleyeyim size. Şunu kapatalım. Elimizin altında durmasın. Don't save. Arkadaşlar dediğim gibi bakın burada KKK olarak geldi. Bunu USB'nize alın. Ben isim olarak verdim şunu. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Şurada uzantı olarak bunu içeriye aldığınızda şuradan tekrar kontrol edelim özelliklerden. Bakın burada da göreceksiniz nokta mid olarak görünüyor. Bu çok önemli. Mid olması lazım. Olmadığı zaman da büyük harfle mid diye yazacağız bunu. Büyük harflerle. Bunu düzelteceğiz. İçeride gösteririm şimdi size. Bunu bu şekilde burada unutalım. Ondan sonra 4x'in ekranına dönelim. Şimdi ben burada import yapacağım. Az evvelki antidepresan ritmini olması gerekiyordu elimde. Eğer varsa hala. Bakın bu sefer de import'a geliyorum tersine. Az evvel çıkış yapmıştık. Şimdi giriş yapıyoruz. Total olarak seçtiğimizde yine mesela buradan select olarak seçiyorum. Arkadaki hard diskte olabilir. Bakacağım. Bazen silerim, bazen de tutarım. Bakın burada var antidepresan mid. Görüyor musunuz? Bu şekilde olması gerekiyor. KKK olanı böyle düşünün. Ben onu antidepresan diye birbirinin üstüne binmesin diye aldım. Bunu select dedim. Eğer yine shift execute olarak yaparsam hepsini atacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tek bir yere değil, tek varyasyon biri değil, tamamını atacak. Eğer sadece varyasyon 1'i çalıştıysam az evvelki gibi, onu da şuradan bakalım hemen select'ten. Görüyorsunuz burada mesela varyasyon 1 var. Bir tek varyasyon 1'i atacaksınız. Varyasyon 1, bir daha göstereyim. Şuradan select'ten ekran okunuyor olabilir. Şuradaki varyasyon 1'i görüyorsunuz. Tıkladım. Select dedim buradan. Select dedikten sonra bakın burada varyasyon 1. Execute yaparsanız sadece varyasyon 1'i atar. Ama az evvel gösterdiğimiz gibi total olarak çalıştığınız şu antidepresanı atarken yine shift ve execute yapacaksınız. Total olarak bütün ritmin içerisine atacak. Bütün Cubase'de olan işlemlerimiz bu kadar, bilginiz olsun.